Merhaba arkadaşlar, yeni bir şekilde daha beraberiz. Teğet çalışması yapacağız. Hemen ayarlarımızı gözden geçirelim ve başlayalım. Poly'miz her zaman olduğu gibi açık. OSNAP'imiz açık arkadaşlar. Hemen gelip üzerine sağ tıklayalım. Settings'e bakalım. Endpoint, Midpoint, Center ve Intersection. Her zaman olduğu gibi vazgeçilmez 4 tane obje OSNAP'imiz. Bunlar otomatik. OK deyip kapatalım. Bakalım arkadaşlar şekle. Merkezden merkeze 108 ölçüsü var. 13, 13, 26 çıkma yapacak. 134 yapar. Biz onu 150 yapalım. Line diyelim arkadaşlar. Şöyle yatayı 150 olan bir çizgi çekelim. Ondan sonra bir kenarda yüksekliği şöyle göz kararı yapalım arkadaşlar. Önemli değil çok uzunluğu. Sonradan ayarını yaparız. Şöyle tutalım. Midpoint diyelim. Şöyle midpoint'ten tutalım ve diğerini midpoint'ine getirelim. C enter deyip tam merkezine 14 diyelim arkadaşlar. Çünkü fi 28 ölçüsü var. Yarıçapı 14 yapar. Bir C enter daha diyelim. Aynı merkez, bu sefer 30 diyelim arkadaşlar. Evet. Şimdi 108 var. Bu eksenimiz hazır. Bu tarafa 54 gelmemiz lazım. O enter 54 enter deyip şöyle tutup bu tarafa atalım. Enter deyip çıkalım. Ondan sonra C enter deyip içeriye 6, bir C enter daha. Aynı merkez, bu sefer 13 enter diyelim. Eksen çizgimiz biraz uzun geldi, normaldir kopyaladığımız için. Şöyle biraz daha bunu kısa bir boyuta çekebiliriz. Şöyle midpoint'i kaçırmadan. Evet. Şimdi arkadaşlar karşı tarafı mirror'la yapacağız. Acele etmeyelim. Şimdi arkadaşlar bir line çekeceğiz. Hem bu tarafa hem de bu tarafa teğet olması lazım. Line diyoruz. L enter. Shift sağ tık arkadaşlar ve tangent'ı tıklıyoruz. Şöyle teğet çizmemizi istediğimiz yere yakın bir nokta olması lazım. Bakın bu tarafa giderseniz olmaz. Şöyle herhangi bir yerden tutalım. Bakın gördüğünüz gibi teğet noktası karşı taraf belli olmadığı için geziyor. Bir shift sağ tık daha diyelim ve tangent'ı tekrar tıklayalım. Bu sefer karşı tarafın teğet noktasına yakın bir yerden tıklayalım. Evet. Enter. Mirror'la yapabiliriz ama biz teğet çalışması yapıyoruz madem. Bir daha teğet yapalım. Line dedik. Shift sağ tık dedik. Tangent. Burası shift sağ tık. Tangent. Gene burası. Ve teğetlerimiz hazır. Şimdi TR Enter deyip trim yapılacak yerleri şöyle keselim dikkatlice. Evet. Şurası ve şurası gidecek.
Hatta şu tarafını da çizmemiz lazım ama şu teğet olduktan sonra keseriz. Şimdi Me Enter deyip karşı tarafta olmayan ne varsa bu çember, burası ve iki tane teğet çemberimiz, düzeltiyorum çizgimiz. Şöyle tutalım. Enter diyelim ve karşıya şöyle eksenimizi dikkatlice tıklayalım ve Enter deyip bitirelim. Ondan sonra son olarak trim diyeceğiz arkadaşlar ve içerideki trim'i de halledeceğiz. Şeklimiz tamam. Biraz düzenleme yapalım. Şöyle gelelim arkadaşlar biraz bu tarafa. Eksen çizgisinin bu kadar taşmasına gerek yok. Bir miktar taşsın yeterli. Bunu yapınca orta taraf biraz kaçtı. Ortayı eski yerine çekelim. Bunu da biraz şöyle şöyle çekiyoruz. Ondan sonra midpoint kaçıyor. İki taraftan da eşit taşması iyidir. O yüzden mümkün olan midpointleri üst üste getiriyoruz. Ondan sonra arkadaşlar eksen çizgimizi daha önce yüklemiştik ama şöyle hatırlayalım. Buraya gidiyoruz arkadaşlar. Center şu an yüklü olduğu için görünmüyor. Ama görünmemesi lazım eğer yeni açtıysanız. Other deyip arkadaşlar. Ondan sonra load deyip şöyle center deyip OK'ye basarsanız, ben de hazır olduğu için cancel'a çıktım. Siz OK ile çıkacaksınız. Ondan sonra burada da OK'ye basıp bitireceksiniz arkadaşlar. Ondan sonra hangi çizgiyi center yapacaksanız onu seçiyorsunuz ve buraya gidiyorsunuz. Center'ı tıklıyorsunuz. Bu yaygın bir sorundu. Daha önceki videolarımızda çok değindik. Ölçeği uygun değil arkadaşlar. Çok böyle iri yarı oldu. Tutalım bunu. CTRL 1 ile gelelim buraya. Line tip scale'ini sıfırdan birden küçük bir rakama çekmemiz lazım. 0.3 diyelim, bakalım ne olacak. Evet, 0.3 iyi sanki. Bir daha seçelim. Rengini de sarı yapalım. Değişik olsun. Sarı diyelim. Sarı center ve line tip scale'i 0.3 olan bir çizgi çizdik. Kapatalım. Ondan sonra arkadaşlar bunu seçip Match Properties'e gittiğinizde diğer eksenleri de rahatlıkla tek hamlede istediğiniz şekle getirebilirsiniz. Bu işte tamam. Çizgilerimizi kalınlaştıralım. Tutalım arkadaşlar herhangi birisini. Şöyle 0.3, 0.4 artık nasıl beğeniyorsanız. 0.4 çok kalın olabilir. 0.35 diyelim. Evet. Bir tanesi böyle yaptık. Match Properties ile ondan sonra hepsini birden şöyle. Bunlar için arkadaşlar layer açmaya gerek yok. Bir A4 çizimi için, yani sade bir A4 çizimi için gerek yok. Kalabalık çizimlerde ileriki videomuzda değineceğiz. Layer açarak bu sorunu halledebiliriz ama şimdilik Properties'ten bunu rahatlıkla halledebiliyoruz. Evet, şeklimiz bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, selamlar.